Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklet süreceğiz. Olduğum yer şu anda Kararlı Orman Parkı. Ve şimdi buradan böyle çıkacağım ve kayacağım. Ben bunu size bisikletle yapmayı zannettim ama ben bisikletle döndük ve şimdi böyle büyük bir yere geldik. Böyle yuvarlak. Arkadaşlar bu arada 500 olmama yardımcı olursanız çok sevinirim. 500 abone olmamıza çok az kaldı. Ve like'larınızı da bekliyorum. Ve şimdi buradan döneceğiz. Bakın burada böyle çıkmak için yer var. Videom bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay.